Toplanın, Makedonya'ya taşınma hikayemi anlatıyorum. Part 1. Her şey 2 yıl önce başladı. 2 yıl önce ben yurt dışına taşınmaya karar verdim. Fransızca öğretmenliği mezunuyum ama İngilizce de biliyorum dedim. Kanada'ya taşınmanın yollarını araştırmaya başladım. İngilizce dil sınavına, sonrasında da Fransızca dil sınavına girip Kanada'ya yerleşecektim. Öncesinde de belirtmem lazım. Türkiye'de benim erkek arkadaşımla birlikte yürüttüğüm kendimize ait bir dans okulumuz vardı. Yani full time bir işte çalışmıyordum. Kendime ait bir sigortasını, primlerini ödediğim işim vardı. Part time olarak da okullarda dans dersi veriyorduk. Express Entry durumlarını araştırıp daha önce Kanada'ya taşınmış birinden, ki tanınmış bir Kanada'da yaşayan video içerik üreticisi kendisi. Ondan bir avukatın numarasına ulaştım. Avukat hanımla görüşme sağladık ve bizim işlemlerimizi yürütmeye başlayacaktı hanımefendi. Ve birkaç bilgi istedi, sınav sonuçlarını vesaireyi. Şöyle bir sıkıntıyla karşılaştık. Bir yıl boyunca tam zamanlı sigortalı bir işte çalışmış olma şartı koyuyormuş Kanada. Bizim dedik kendi iş yerimiz var. Kendi sigortalarımızı kendimiz ödüyoruz. Şirketimiz var. O yüzden de başka bir kurumda tam zamanlı olarak çalışma yürütmüyoruz. Bu hanımefendi de bu şekilde olmayacağını, en azından bir yıl boyunca bir şirkette tam zamanlı olarak çalışmam gerektiğini söyledi. Bir işe girip çalışacağım, bir yılımı tamamlayacağım. O sırada benim işte girdiğim sınav sonuçları yanlış olacak. Bir yıl geçtiği için, çünkü 6 ay geçerli oluyor. Sonrasında tekrar sınava hazırlanacağım. Tekrar IELTS sınavına gireceğim. Sonuçlarımı alacağım. Onun ardından başvurularımı yapacağım. Bir yıl bekleme süresinin ardından onay gelecek ya da gelmeyecek. O şekilde Express Entry'ye başvuracağız. Yani önümde 2 ya da 3 yıllık bir süreç olacaktı. Bayağı bir yıkıldım yani. Bayağı bir tadım kaçtı. Sırada Avustralya'da dil okullarıyla eğitim almak amacıyla gidip çalışma izni alıp, yarı zamanlı çalışma izni alıp çalışabileceğimi öğrendim. Dedim Avustralya'ya gideyim. Sonra mesela orada da farklı danışmanlarla görüştüğümde birçok kişinin işte eşini, ilişkisini, çocuklarını hiç kimsenin yanına alamadığını, çünkü gittikleri ülkenin onları orada öğrenci olarak kabul ettiği için sen zaten eğitimi tamamladıktan sonra geri döneceksin, aileni neden getiriyorsun dediklerini söyledi. IELTS sınavına girdiğim ve güzel bir skor aldığım için dil okulu olarak gidemiyorum. Çünkü dil okulu diyor ki zaten hani güzel bir puan almışsın sınavdan. Neden hani tekrardan dil öğrenmek için burayı tercih ediyorsun? 2 yıl uzun süreli bir dil okuluna gelmenin gerekçesi yok. Danışmanımız da dedi ki şöyle yapalım, sizi meslek edindirme programı olarak alalım. Ama mesela internette de şöyle bir bilgiyle karşılaşıyoruz. Avustralya'daki meslek edindirme programlarının lise mezunları için geçerli olduğunu, lisans mezunlarının bunlardan yararlanamadığını ve çoğunlukla red aldığı bilgisi yazıyor. Danışmanımıza sorduğumuzda böyle bir durumun olmadığını, sorun çıkmayacağını, rahatlıkla gidebileceğimizi söylüyor ama birçok kullanıcı da böyle bir şikayette bulunmuş. Biz de arada kalıyoruz. Çünkü mesela çok yüksek tutarlarda ödeme yapmamız gerekiyor firmaya ve bizim gerçekten sadece kurs ücretini, yani o okul 2 yıllık okulun ücretini ve danışmanlık ücretini verebilecek bütçemiz var. <laughs> Şimdi için böyle bir sürü entrikanın, kapsamlı bir sürü olayın geldiği nokta burada başlıyor. Ben bu Avustralya meselelerini araştırırken benim abim kendisi yazılımcı bir iş teklifi alıyor. Bir beyefendi Makedonya'ya bir web sitesi tasarlamak istiyor. Beyefendi geliyor abime diyor ki benim Makedonya'da bir şirketim var. Çok zenginim. Ben işte bir site yapılmasını istiyorum. İşte web sitesini yap, sonra da web sitesinin başına geç. İstersen de gel Makedonya'da yaşa diye. Neyse bu beyefendi ona parasını gönderiyor. Türkiye'de çalışmaya, web sitesi yapmaya başlıyor. Yemek dağıtım uygulaması, yemek sepeti gibi bir uygulama düşünüyorlar. Çünkü bir rivayete göre Makedonya'da böyle bir firma yokmuş. Devamı da Part 2'de.